Merhaba. Aa, dostum burada işte bandajımı geldim ve arkadaşımı getirdim. Ne, hayvanla geçemem mi? Korkunç bir şey bilseydim asla hastaneye gelmezdim. Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ya balığım ne olacak? Bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii biliyorum. Harika, akvaryumdaki balıkları böyle bu damlalık kabına dökeceğim. O zamanları kesinlikle geçirebilirim. Görünüşe göre böyle asacağım ve geçebileceğim. Hadi hızlıca gitmeliyiz. Merhaba, kendimi çok kötü hissediyorum. Olamaz, korkunç. Hemen koğuşta yatmanız gerekiyor. İyi günler büyük baba. Ben de sizin yeni oda arkadaşınızım. Ve balıklarımı geçirebildim. Şimdi daha böyle rahat yere sizi göndereceğim. Aa, biraz susadım, su içelim. Aa, su çok garip biraz. Aman tanrım. Ne, balık mı içti ben? Aa, berbat, bu sizin mi? Hayır, buraya getiremezsiniz.
You.